Selam arkadaşlar, bir hafta sonrasında yeni yepyeni bir videoyla karşınızdayım ama nasıl bir video? Bu bilenler vardır kesinlikle. Herkes biliyordur ki P U B G. Şimdi bugün bu, bu videoyu çekmek istedim de ben bundan sonra P U B G videoları gelebilir. Gelmesini istiyorsanız yorum atın, like, abone istemiyorum. Yorum atın, belli edin yani. Yorum yaparsanız istemiyorum ya da istemiyorum deyin, ben de çekeceğim. Yani ona göre çekeceğim. Çekmiyorsanız derim ki en çok çekmiyorum dese ben çekmem. Takım eşleşiyor ya. beş saat takım. otuz saniyedir tahmini süre. Neyse biz de o sırada bir şeylere bir bakalım mesajlardan. Şöyle o, bir şeyler aldık. Tamam. Yani tamam, başlıyoruz. Ben otuz yedi seviyeyim bu arada. Bakın şurada otuz yedi seviye birisi var. Mavi tarafta o benim. İnşallah yeneriz. Zaten yeneceğim. Yeneceğiz. Ve videonun sizin sonunda size I D'mi göstereceğim. Birlikte P U B G çekti, çekebiliriz. Mesela diyelim ki, diyelim ki bir tane çocuk diyelim. Ben, benimle video çekmeyi çok istiyor. Gelirim çekerim. Yani e, yani I D'mi göstereceğim. Siz de yapanlar yapsın. Oğlum istediğim silahı bulamıyorum. Bu muydu lan? He? Buydu. Dur bir saniye arkadaşlar. Biraz sesi açmam lazım. Tamam. Şimdi bu silahta da ne alayım biliyor musunuz? Bir güzelinden bir M yirmi dört alalım. Yolumuza başlayalım lan. Oğlum. Zaten ge-, genelde hep bende böyle bir şey oluyor. En başta yeniliyorum. Sonra gerçek oynayışımı ortaya çıkarttım. Oğlum ya. Oğlum tek tek gelin lan. Neyse bir kişi öldürdük mü ona bak. Oha. Bizim takım bayağı bir gerideymiş ha. Yo. Şu an karşıya gelenler baba pirolar. Yoksa gerçekten bu kadar iyi nasıl oynayacaklar? Ben yani bayağı bir iyiler, onu size söyleyeyim. Yani burada siz demeyin ay ben alsaydım yenerdim falan demeyin. Bayağı bir iyiler. Oğlum bunlar nereden vuruyor? Değil mi? Bayağı bir iyiler, onu öğrendim. Neyse biz sonraki el görüşeceğiz. Oha. Oğlum yeter lan. Çıkartıyorum ben Joker.
Ne oluyor kardeşim? Kardeşim ne oluyor? Lan bizim bizim mıntıka izinsiz giren mi var lan? Oğlum niye ben bu kadar kötü oynuyorum? Video başladı diye mi? Yoksa ben böyle hep kötü oynayan birisi miyim? Ben de kötü oynayan birisi de değilim, onu söyleyeyim. Şimdi şuradan bir bakayım. Yavaş yavaş bir ilerleyeceğiz. Aa bak. Adamlar geliyor şuralardan. Yuh. Bu adam söyleyeyim mi? Bu çok iyi oynuyor. Bu çok iyi. Yani bak diğerlerine göre o daha iyi. Bak sen mi bizim mıntıkanın önündesin lan? Dün arkadaşlar bu maç kötü oynadım. Özür dilerim. Yani size kötü oynayışımı göstermeyecektim ama sonraki maç görüşeceğiz. Sonraki maç. Oğlum bunlar çok iyiler ha valla. Şu adam yirmi bir seviye falan diye bir şey yapmayın ha. Adam acayip iyi oynuyor. Kaçıyor, vuramıyoruz. Oğlum bu adam nedir ya? Şimdi hadi ilerleyeceğiz, hadi hadi gelin. Lan geçler hadi. Oğlum bu nedir lan? Ge- dakikada bir bir şey gelip geliyor. Oğlum, oğlum niye vuramıyorum ben? Ben sadece iki, bir kişi öldürdüm. Yok ikiymiş, tamam. Ama geliyor. Niye bu kadar kötü oynuyor? O... Oğlum niye bu kadar kötü oynuyorum ben? Bu maç böyleydi. Diğer maçta görüşeceğiz. Hadi o zaman diğer maça geçelim. Arkadaşlar başladık şimdi. Şimdi hepsini öldüreceğim de oğlum benim. Oğlum yanlış karışmış bunlar he. Şöyle. Oğlum vuramadım vuramadım. Oğlum adamlar beni görmediler, oraya saklandı. Vay be aga be. Saniye. Oğlum niye ben bu kadar kötü oynuyorum? Vallahi kuduracağım ya, bu nedir ya? Oğlum lan çok kötü oynuyorum.
Şöyle bir ilerleyelim. Bak şurada adam geliyor. Gel bakayım. Aa oradan geldi. Üf, yeter lan. Çıkartıyorum lan. Tamam gelin lan. Bu sefer bana artistlik taslayan olacak mı, hadi bakalım. Uf, adamlar yine aldığı silahlar mük mük. O Victor alacağım lan, yeter lan. Emaneti çıkarttırmayacaktınız lan. Lan Victor'un mermisi bitti. Lan. Şöyle hızlıca ilerleyelim. Böyle vurma şansları da düşük ha. Hayırdır baba? Bizim abilere mi artistlik taslıyorlar? Lan mermi bitti yine. Oğlum bu Victor, Victor, Victor'ların mermi bitmesi çok acayip sıkıntı. beş saat zaten yüklenmiyor. Oğlum ya. Ama bu sefer işiniz bitti lan. Yeter lan, çıkarttırmayacaktınız oğlum. Emanete ders. Oy. Çok sinirim bozuldu. Hiç bu kadar kötü oynamıyordum. Lan adam nasıl vuruyor? Oğlum. Beni sinirlendirdiniz. Beni kudurttunuz. Ben de sizi kudurtacağım. Adamlar nasıl bir silah almış merak ettim. Öyle bir vuruyorlar, çok hızlı ha. O adamlar ben gördü. Adamlar gördü tehlike. Uf. Vallahi dedim arkadaşlar, yalan söylemiyorum. Videoda videoyu. Ulan ben şimdi niye işaretledim? Videodan önce de oynuyordum. Mis gibi oynuyordum. yedi, sekiz, dokuz. Öldürüyordum da öldürüyordum. Vallahi video oldu bilmiyorum. Bir şey var ya. Yalan yok gözlerine. Neyse ben ya, bu el güzel olacak ha. Bir oldu bir şey demedik. İki oldu sesimizi daha çıkarttık. Üçüncüsünde yapalım. Yapacağım. Üçüncüsünde adam gibi oynayacağım lan.
Ama kardeş hayırdır? Eee. Şöyle oğlum yok bir şey yok. Dört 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 hadi. <coughs> Ay. Karşıda oğlum. Karşıda Arap kedi var lan. Arap kedi. Karşı tarafta Arap kedi var. Tamam, ellerimi sıktım. Oo. Şunlara bak ya. Çıplaklar, tövbe tövbe.
Team match. Let's go.
Şunu da alalım. Şunu da şöyle yapalım. Tamam, ikisini de böyle yaptık. Ben bu, bu tarafta daha iyi oynuyorum, onu söyleyeyim. Yani şu an diğerleri biraz daha riskli. Hop. Gel bakayım karabasan. Hop. Vura Oğlum vuramıyorum. Oğlum vuramıyorum. Emaneti çıkarttım oğlum. Bunu yaptırmayacaktım zaman yaptım lan. Yaptım lan. Valla bir saattir kötü oynuyorum ya. Yani bir saattir değil de. Video başladığından beri. Bir üzerimde bir şey var. Kötü oynuyorum çünkü ben bu kadar değil kötü oynamıyorum. Sen, oğlum vuramıyorum. Vallahi bende bir şey var. Dur böyle ilerleyeceğim, dur. Adam gibi şöyle. Şöyle. Aa dur. A K ya A K M A K M alacaktım ya. Oğlum tam da göremedim, sanırım A K M yazıyordu. Oğlum. Herkes yanımdaydı. Oğlum ya. A K M sanki kayboldu.
Oğlum niye vuramıyorum? Şöyle hızlıca yenileyelim. Oğlum yandan geçti ya. Oğlum vuramıyorum. Ne oldu bana ya? Vallahi. Oğlum ben M yirmi dört olmuşum ondan. Alalım bunu kardeş. Çek kardeşim. Lan Allah kahretmesin yani, daha yeter. Bir saattir yarım video başlangıcında beri on üç dakika. Daha yeter. Yani kötü oynamak zorunda mıyım ben? Ben kötü oynamak için mi doğmuşum? Hayır. E niye kötü oynuyorum ben? Şöyle bir bakalım. Selam Elva. Neyse bunu da öldürdük. Tamam. Düzeldik biraz. Uf oğlum onu ben vuracaktım ya. Hatta ben vurdum. Adam geldi yaptı. Yes, victory. En kötüsü benim, onu söyleyeyim. Oğlum geç şunu. Evet en kötüsü ben çok kötü oynuyordum ya. Ama sonraki P U B G videolarında bunu yapmayacağım. Bunu yapmayacağıma eminim. Yani o zaman arkadaşlar bu videomuzun sonuna gelmiyoruz. Size I D'mi gösterecektim. Hemen durun. I D'm hemen şurada arkadaşlar. Bakın yukarıda, durun göstereyim. Evet arkadaşlar bakın hemen yukarıda. Şöyle. Şöyle yapalım. Hemen şurada arkadaşlar. Bunu yazıp şey yapabilirsiniz. Hatta size söyleyeyim. elli bir elli bir neyse daha gerek yok. I D'mi yazarak e, arkadaşlar kurabiliriz. O zaman e, bir videomuzun da sonuna geliyoruz. Kötü videoydu, evet biliyorum. O zaman e, like, yorum yaparsanız e, daha çekim çekmeyeyim diye. Bir de en, en başta like abone önemli değil demiştim de bir like atabilir misiniz? O kadar emek verdim. O zaman videomuzun sonuna geliyoruz. Daha fazla P U B G videosu için görüşmek üzere. Görüşürüz. Bay bay.